Merhabalar arkadaşlar. Madenlerde patlayıcı maddelerin depolanması, kullanılması ve taşınması konusunda uyulması gereken iş sağlığı güvenliği kurallarını anlatacağım. Madenlerde patlayıcıların kullanılması, depolanması, taşınması konusunda özel olarak eğitilmiş işçilerimizin olması gerekir. Biz bunlara ateşçi diyoruz. Ateşçiler özellikle İçişleri Bakanlığı'nın açmış olduğu kurslara ve sınavlara katılıp bu belgelere sahip olmak zorundadır. Yeraltı madenlerinde çalışacak olan madencilerin C sınıfı ateşleyici belgelerine, yerüstü madenlerinde çalışacak işçilerin de B sınıfı ateşçi belgelerine sahip olmaları gerekir. Ateşçiler öncelikli olarak maden ocaklarında patlayıcı maddelerine dokunmadan, patlayıcı madde depolarına girmeden önce ilk yapmaları gereken statik yük giderici levhalara dokunmaktır. Statik yük giderici levhalara dokunup üzerlerindeki statik elektriği boşaltıp topraklama işlemi yapıp patlayıcı madde depolarına gittiklerinde kesinlikle depo içerisinde patlayıcı maddeleriyle kapsüllerini, fünyeleri ayrı depolamak zorundadırlar. Depolamada bu ayrımlandırma yapıldığı gibi patlayıcı maddenin kullanıldığı deponun da kesinlikle topraklamasının yapılması, bu depo yanında kesinlikle paratonerlerin olması da yine iş sağlığı güvenliğinde en önemli kurallardan bir tanesidir. Taşıma işine gelince de özellikle patlayıcı madde ile kapsüller, patlayıcı maddeyi ateşlemede kullandığımız kapsüller ayrı ayrı taşınmalıdır. Taşımada kullandığımız kutular yalıtkan veya ahşap özellikte olmalıdır. Taşıma esnasında bu ayrımlandırma olduğu gibi patlayıcı maddeyi daha önceden delinmiş delikler içerisine şarj ederken en son noktada patlayıcı madde ile kapsülleri bir araya getirmek gerekir. Patlayıcı madde ile kapsülü bir araya getirdikten sonra, şarj ettikten sonra deliğin içerisine koyarken de yine ötelemek için kullandığımız çubukların da yalıtkan çubuklar olarak kullanılması patlayıcı maddenin ve o statik yükten etkilenmemesi için kapsüllerin çok önemli bir özelliktir. Özellikle taşımada, depolamada ve patlayıcı maddeyi deliklerin içerisine şarj etmede bu önemli noktalar asla es geçilmemelidir.